Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün size beraber Shadow Fight 3'e milenyumkurt geri döndü. Bu arada kanalımıza yeni hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Yardımına ihtiyacım var. Yeni Kurt Kanı etkinliğinde bir kuzey klanıyla dövüş ve yeni efsanevi kurt lider seti içeren değerli ödülleri al. Bu özel set sadece bıçak savaş stili sunmakla kalmaz, aynı zamanda yeni bir menzilli silah olan savaş borusunu da içerir. Dahası rakibine kesikler açmanı sağlayan eşsiz bir bonus seti de içeriyor. İyi şanslar dövüşçüler. Hadi bakalım, milenyumkurt bu sefer çok farklı geldi galiba. Kurt kanı. Bu arada bu etkinlik bayağı değişti galiba. Ormanın teklifi 114 liraya bu seti veriyor ama bakalım bu seti almanın başka kolay yolu var mı? Çünkü bu seti almak için, yani bir önceki etkinlikte bu seti almak için çok uğraştım. Bakalım kurt kanındaki nasılmış. Öncelikle biz şuraya bakalım. Oo, kupa paraları bu sefer gördüğünüz gibi çok pahalı. Yani 1300 verip 1200 tane alıyorsunuz. Bunları biraz sonra bakacağız. Ne kadar harcayarak, ne kadar şey yaparak giriliyor. Şimdi burada bir etki... O niye burada da 400'lü 1400'lü şey olmuş? 300'lü 1400 gibi. Burada bir orman gazabı var. Eşyaları zaten baktık. Özel tekliflerde neler varmış? Özel tekliflerde ormanın çağrısını gördü. O, bir dakika, bu farklı. Ormanın çağrısında eşsiz kurt sürüsü ve eşsiz kurt sürüsü. Ha, iki tane veriyormuş. İkisi de eşsizmiş. Ve 400 kupa parası, 750 jeton gibi. Ya şu jetonları bir yapın ya. Ne böyle 300-500 insanın beyni karışıyor. Şimdi şöyle bir inelim aşağı doğru. Ha, orman teklifi buradaymış. Rakibine kesikler aç ve onları kanat. Oo, biz tam set özelliği yeni geldi bu set o zaman. Hatta şöyle bakabilir miyiz? Zaten setler yavaş yavaş yeni yeni setler geliyor da her set alamıyoruz. Mesela efsanevi seçelim. En aşağı inelim. Gelen yeni şeyler en alta geliyor genelde. Bir inelim en alta. Bunun en alta gelmemesinin bir sebebi var. Bu son 3 set yeni gelmişti zaten. Sebebi şu. 10 setin özelliği var. O zaman özelliği varsa burada bir yerde olabilir. En başa mı koydum? Ha, buradaymış. Kurt lideri. Set bonusu devre dışı. Başarılı silah saldırıları rakibin kesikler açarsın. Her kesik rakibe hareket ettikçe hasar verir. Bayağı bir güzel setmiş. Lejyon setiymiş. Kelebek gölge yeteneği. Gölge yeteneği patmış bu. Aparkart gölge yeteneği. Gürültü gölge yeteneği. Bayağı güzel bir şeyler gelmiş. Şimdi bir de maratona geçelim. Maratonda neler var? Ha, kristal onu geç. Ormanın maratonu. Oha! Bir şey diyeceğim. Geçenki etkinlikteki gibi hacı. Bu ne ya? 999 basmışsın bura. Bir tane mücevher için mi bu? Bir benim yerime şey yapabilir mi? Ben videodayım şu anda da. Şöyle bir bakalım, burada işimize yarayan bir şey yok gibi. Ragnar keskin dişi yenmek 1 puan. Kurt adam Ragnar'ı yenmek 4 puan. Kardeş gözünü seveyim ya. Bir git ya. Nasıl bir etkinliksin? Burada da bir etkinlik şeyler var. Kupa parası bu da burada düşük veriyor kardeş. Bir tane verseniz işimize yarar, dövüşürdük. Şimdi büyük ihtimal girişler 50 mi 100 mü? Emin değilim. Bu set almanın herhangi bir kolay yolu yoksa yani bir bakalım, bir başka gözden kaçan var mı? Yani seti başka veren bir yer var mı ya?
Tamamen Legion eşyaları kuşanmışken Ragnar'ı alt et diyor. Legion eşyası kuşanalım. Elimizdeki eşya Legion muydu? Aynen Legion'muş. Sıkıntı yok. Legion eşyamız var ve şunları uygulayalım. Evet, hasar emme gibi bu özellikleri taktım gördüğünüz gibi. Bunu daha önce 150'ye kadar yükseltmişim. Bunu da takayım dedim. Silahda umarım yükseltilmiş iyi bir şeyler vardır. Vardır. Evet, fındık kıranları yükseltmişim. Fındık kıranları takalım şu anlık. Sert darbe. Evet, bu şekilde set özelliklerini takmış bulunmaktayım. Şimdi anladığım kadarıyla bura bir savaş bileti geldi. Savaş biletinden alacağımızı düşünüyorum. Başka çünkü alma noktası yok. Aynen. Savaş biletini gördüğünüz gibi şöyle bir ilerletelim. İlerletelim. Zırhı burada 40. seviyede veriyor. Şöyle bir gelelim. Miğferi 25. seviyede veriyor. Borazanı 10. seviyede. Bıçak nerede? Bıçağı ben gözden mi kaçırdım? Ha, bıçak en sondaymış. En üstte veriyormuş bir de. 60. seviyede veriyormuş. Ha, isterseniz üye olmadan üstten alabilirsiniz diyor. Premium satın al dediğine bir girelim bakalım. Bu sefer bilet alacak gibiyiz. 58 liraya alırsanız 10 seviye birden ilerliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve bunlara sahip oluyorsunuz hızlı bir şekilde. Ben şu anlık almayacağım. Videonun ilerleyen dakikalarında duruma göre bakacağız. Öncelikle bir nasıl puan kasıldığını görelim. Çünkü burada gördüğünüz gibi günlük 100 kasıyorsunuz. Seviye için 100 mü gerekli? Hayır, 150 gerekli. Bu saçmalık olmuş. Önceden böyle değildi bu. 150 veriliyor tamam da sen burada günlük görevde de bir seviye atlama puanı vermen lazım dostum. Niye 100 veriyorsun ki? Bak burada bir şeylik yapılmış. Şimdi kurt alanına bir girelim. Çok oyaladık sağda solda. Selam kardeşim, yardımına ihtiyacım var. Lütfen kimseye bahsetme. Bu bir aile işi. Bu akşam o ortaya çıktığında ateşe dua ediyordum. Kim biliyor musun? Ormanın en büyük atası olan milenyumkurt ta kendisi. Yaklaşan tehlikeler konusunda beni uyarmaya geldi. Lejyon'un köyümüze baskın yapmaya hazırlandığını, bu yüzden de devriyelerine engel olunması gerektiğini söyledi. Ama halkın bu konuda hiçbir şey bilemez. Bunun neden sır olduğunu bilmiyorum. Milenyumkurt bu görev için yanıma sadece seni alabileceğimi söyledi. Bana eşlik eder misin? Atalar dövüşte bizi koruyacak. Oo, değişik bir arena sistemi var burada gördüğünüz gibi Milenyum Kurt'ta. Acaba burada ödüller neye göre veriliyor? Onlara da bakacağız bakalım. Şimdi Milenyumkurt burası ormanın savunması diyor. Lejyoner devriyesine karşı koyana kadar bu dövüşe giremezsin. Ya kardeş, ben bir bakmak istiyorum oraya. Bir bakmak istiyorum. Ya saçmalık, ben hepsine bakmak istiyorum belki. Bu bakacağım. Giremezsin diyor bana ya. Tamam, girelim buraya. Ya hepsine bir bakıp girecektim sadece. Yetenekli dövüşçü. Gölge gel. Gölge gelme. Şimdi hayatta kalma tarzı gibi duruyor gördüğünüz gibi. Ölürsek en başa dönüyoruz. Bak bu olayı hiç beğenmedim. Al ben de atarım. Bir daha atayım.
Bitersin diye bir bekliyordum da bitmedi. Neyse. Devriyeci adamı indirdik ilk round. Mükemmel. İkinci round. Yetenekli dövüşçü bir şey daha yazdı. Neyse orayı bir az geriden keserim, görürsünüz. Güzel. Şimdi can kasma olayı nasıl olacak onu bilemiyorum. O güzel, dibine kadar gitsem de. Çekişlerle aynı özelliği kullanıyor gibi geldi ya. Ama çekişlerden kötü yani yakın durmanız gerekiyor galiba. Gölge özelliği kullandığınızda silah şeyi yapamadım bir türlü. Doğru çekiç özelliği verdi. Onu yapamadım bir türlü. Ha bu işte yakın durmanız gerekiyor. Vurmadığı sürece olmuyor. İşte hadi be, onu unutmuşum aceleyle. Ya o kadar, o kadar. Ya bitir. Canı çok hızlı götürdük ama bizim canımız çok gidiyor gibi şu anlık da. Bu sette bakalım bitirebilecek miyiz? Yerde bir şeyler var. Savaş. Bayağı işimiz zor gibi şu anda. Hadi be, sersemleyeceğini hiç beklemiyordum. Dostum bir biter misin yani? Vuruyorum vuruyorum <laughs> adamın canı gitmeyecek gibi. Abi kazandık. Yani hiç dikkat etmemişim oraya. Reklam izleyerek söver gibi 5 bilet veriyor. Gördüğünüz gibi devam. Şimdi sanırsam orayı yendiğimize göre yaşamak istiyorsan kenara çekil. Eve dön ve acınası askerlerini de yanında götür. Topraklarımıza ayak basmaya kalkmayın. Yani kendi yerleşim yerlerimize baskın yaptıktan sonra bunu söylemeye cesaretin var. Bunu yalnız başına yapmak zorunda kalsam bile tantanana son vereceğim. Siz kuzeyliler zaten yeterince kan döktünüz. O ne anlatıyor? Olamaz. Ragnar ve kurt milisleri mantıklı. Bu yüzden geçen ay onlardan haber alamadım. Onları adalete teslim edeceğim kardeşim. Belki o zaman bizi affedersin. Ayrıca Milenyum Kurt'un neden sadece seni istediğini şimdi anlıyorum dostum. Adamlarım Ragnar Keskin Diş'in tekrar yıkım yaptığını öğrenirse kardeşler arasında yeni bir savaş kaçınılmaz olur. Şuna daha sonra diyelim. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman artık bizi şuraya girmemize izin verirsin diye düşünüyorum. Ormanın çocukları, bana kulak verin. Milenyum Kurt kalbinizi sesleniyor. Arkadaşına ihtiyacım var. Sana gelince burada kalıp dua et kuzu prens. Onu nereye götürüyorsun ateş peygamberi? Tehlikeli olacaksa onun yerine beni alsan daha iyi olur. Sus ve ölmüş gururun için dua et. Yoksa yolunu kaybedersin. Orada yazıyı okuyamadım. Arkadaşın bir kere daha orman halkını gölge kötülükten kurtardı. Geri dönüşünü bekle.
10 ile 300 arası veriyormuş. Burada gördüğünüz gibi. Burada hiçbir şey vermiyor. Burası ne içindi anlayamadım. Sadece burayı açmak için miydi? Bu kurt milislerinin sorun çıkarmaktan daha çok hoşlandığı bir şey yoktur. Annem hayattayken Ragnar onu dinlerdi. Çünkü o bir kurt prensesiydi. Ama şimdi bu aptal bir serseri mayın ve bunun tek nedeni sıkılmış olması. Kurtlarla ilgili duyduğum son şey terk edilmiş bir lejyoner kampını ele geçirdikleri ve orada kaldılar. Orada göçebelerin gölge yeşimi sattığını söylüyorlar. Bu doğruysa o zaman kurtların tamamen zıvanadan çıkmış olması mümkün. Oraya uğrayıp onlara bir ders verelim. Hayatta kalmaymış burası. Burası da hayatta kalmaydı. Hayatta kalmada 5 ile 50 arası veriyor. Buna biletle giriliyor anladığım kadarıyla. Buna neyle giriyor? Buna da biletle giriliyor. Şuna bakalım bir de. Kabadayılara karşı koyana kadar bu dövüşe giremezsin. Ha, buna da mı öyle diyeceğim? Ha, buna da mı öyle diyeceğim? Ya ben bakmak istiyordum. O zaman öncelikle küçükten devam edelim. Büyük ihtimal soldaki mi Ragnar, sağdaki mi? Tutulma diyor. Oho, hayatta kalma. Kurt. Hadi hiç kurta benzer halin yok da ikiye bir. Artistin kime ha? Ha? Başta gittin canımı aldın. Evet, indirdik. Kaç round ya? Gölge takviyesi, her roundun başlangıç ek gölge enerjisi, koruma döngüsü. Her birkaç saniyede bir rakibin hasarından korunursun. Hadi korunmayı seçelim. Kurt isimleri devam ediyor. Parlama özelliğinden dolayı biraz sıkıntı. Dibine kadar gitmemize gerek yok bunda ya. Ben de alışmışım çekişleri kullana kullana, çekişlerde hani sırtında dikenler çıkıyor ya. Ona alıştığım için ben de dibine gidiyorum sürekli. Kurt. Hadi bakalım kurt. Bunun parlama özelliği yoktur diyeceğim ama silahına bakacak olsak vardır diye düşünüyorum. Aynen varmış. Öyle bir vurduk ki kanamayla gider o. Gidersin. Koruma döngüsü. Karşı atak. Aldığın hasarın bir kısmı rakibe döner diyor. Koruma döngüsüne devam edelim ya. Daha da güçlenir diye düşünüyorum. Aslında onu almasak da olurdu. %20 ise %40 olur mu acaba? O görünmez bu. Güzel. Canımız gitmeseydi mükemmel almıştık. Hayat çeşmesi. Son iki kişi kaldı. Kurtları indiriyoruz. O çok güzel headshot'lı savunmada yakaladık. Ve kurtu indiriyoruz. Karşı ataktan seçelim bir de. İkisi hep aynı şey. 3 rounddur var ya, hep aynı şey denk geliyor. Kurt. Milenyum Kurt'un çakması mı bu? Aynı elbiseyi giyiyor da. Aynı özellikleri kullanmıyor gibi geldi. Ve canı da zor gidiyor. Bir dakika, gölge formuna girdi. Biraz sıkıntıya sokabilir bizi. Güzel.
Dostum bittin, beni bir sal. Yani özellikler de öyle bir aktif oluyor ki gördüğünüz gibi kazandık. Şu ana kadar rahat gidiyoruz. Reklam izlemeye geçmeyeceğim çünkü 50 verdi be. Çok az verdin dostum. Ateş sayesinde morlukları iyileşirken yaşam tarzlarını tekrar değerlendirmek için bol bol zamanlar olacak. Kurtlar harika dövüşçülerdir ama çoğu zaman dayanıklılıklarını çok daha hızlı kaybederler. Görünüşe göre onlar gölge yeşimi diri tutuyor. Bu pis taş gücüyle insanları sarhoş ediyor, özellikle de kurtları. Şimdi solda burayı açtığımıza göre burada 50 verecek galiba. Ödüller hala devam ediyor. Burada ödül vermeyecek anlaşılan. Ama burada 1 ile 25 arası şeyi veriyor. Bizim bir dakika sağ tarafa giriş yapamayacağız galiba. Çünkü 250 istiyor. Soldan 90'ımız varmış galiba anlaşılan. Sana önemli bir şeyi söylemedim. Ragnar ile dövüşmesi gereken kişi sen olacaksın. Ona elimi süremem. Çünkü birbirimize kardeşlik yemini ile bağlıyız. Savaş borusu Ragnar'ın elinde. Çok dikkat et. Sesi gerçekten acı verici olabilir. Uzak durmanın faydası var. Çık ortaya Ragnar. Sıvın burada. Ateş seni korusun. Buraya girebilmem için 150. Girelim hadi bakalım. Ragnar, soldaki Ragnar, sağdaki de Kurt Ragnar mıydı? Öyle bir şeydi. O adını unuttum bu arada orayı. Hadi bakalım Ragnar'a. Ragnar Keskindiş. Ha bir dakika. Bu Ragnar Keskindiş. Sağdaki Ragnar o zaman. Sıvın benim bir şeyim dedi ama ben dövüşten dolayı okuyamadım onu. Bakalım nasıl? Seviyor musun? Yoksa benim gibi bir boru ister misin? İsterim, ne oldu? Ha, isterim. Cevap verecek mi? Vereceğim cevap. Bak geri kaçacağım biraz. Cevap verir misin? Ha, uzak durunca sıkıntı olmuyor. Yakın dursak da sıkıntı olmuyor da. Ama isterim dedim. Sen de hala cevap yok ya. İnsan bir konuşur ya. Duymuyor musun beni? Slow motion'a girdim dostum, bitirirsin. Seni sevmiyorum. Ben seni çok seviyordum yani. Evet, yetenekli dövüşçü yazıyor. Başka bir şey de yazmıyor. İkinci round. Yakılmış kürdan mı dedi? Of. Bu silahla daha önce gelmişti hatırlarsanız. Güzel. Aynen güzel güzel. Ağzının ortasına. Bir daha. Ha nasıl? Ha, sersemledi. Ben hep sersemlemeleri kaçırıyorum ya. Şu yakın durmasak güzel de. Ben ona aldırış etmiyorum. Bu arada bazen öyle bir şey ki canı gitmeyecek neredeyse. Üçüncü round yetenekli dövüşü Ragnar keskin dişe karşı son round bizim için. Rakip için daha şans kim olduğunu biliyor musun mu dedi. Umarım bu etkinlikte kasma donma olmaz. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Hatta grafik kalitesini ortaya kadar çektim. Biliyorum dostum. Fark ettim bir sefer ama.
Ben bir kere basmıştım. Evet, gölge özelliğimiz açıldığına göre işte bu torun çekişleri gibi havadayken yapıştırıyorsun. Bu hoşuma gidiyor. Tabii yakın olmanız lazım. Uzaktayken işe yaramıyor. İyi çıkardın Sven. 300 verdi. Çok güzel. Bonus 25 bilet. Hiç reklam izlemeye gerek yok da. Bir şekilde Ragnar'ı rahatsız etmiş olabilir miyim? Anlamadım. Konuşacak çok şeyimiz var. En azından orman halkı onurunu geri kazandı. Onun yaralarını sarmak için burada kalacağım. Teşekkür ederim dostum. Adama bak ya. Ve Vidik dostunun yarasını saracak. Evet, şunu da ödülü tamamladık. Şunu alalım bir. Seviye 3'e kadar geldik biz. O zaman şunu yapmak istiyorum. O seti istediğim için. Büyük olandan alacağım. Evet, gördüğünüz gibi 3 seviyedeydik. 13'e kadar yükseldik. Çünkü 10 seviye fazla almak da iyidir yani. Arada fark yok yani. Ödülü talep et demeden önce şöyle bir ödüllere bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir ödül var. Talep et diyelim. Ve burada bir dakika, şundan var da, jeton var da. Bize lazım olan bilet. Dövüşe devam edebilmem için bizim bilet çıkarma şansımız şu anlık yok gibi galiba. Yani biletler az veriyormuş ya. Keşke biletleri çok verse iyiydi. Ödülü talep et diyelim biz bir. Şunu da al diyelim. Gördüğünüz gibi. Artık direkt al çıkacak. Reklam bize çıkmayacak. Ortama bir hafta sürüyor galiba. Boruyu aldık. Güzel. Boru bizde. Başka ne var? Şunları da açalım bakalım. Yeni eşya diyor. Gördüğünüz gibi gümüş diş bizde. Bir paket aç. Bir takviye paketi aç diyor. Beşini de aç diyelim bize en iyisi. Çünkü teker teker açılmasını istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsi hızlı bir şekilde açıldı. Yükseltilmiş diyor. Çoğu eski eşyalar var. Burada yeni bir eşya geldi. Destansı bıçağı geldi. Bize lazım olan öbürü. Devam diyelim. Ama 60. seviyeye kadar çıkmamız gerekiyor. 6 günde bunu deli gibi oynamak gerekiyor. Ormanda ilerleme varmış bir tane. <laughs> Enteresan ya. Ragnar'ı keskin dişi yendiğimiz için 531'e kadar yükseldik ve burada biletler var. Bir talep et diyelim. Bu ödüller böyle ekrana geldi. İki tane paket varmış. Takviye paketini aç diyelim. Tek olsaydı elinizde kesmek zorunda kalıyordunuz. İki tane olunca ikisi bir şöyle açılıyor. Gördüğünüz gibi. Elimizdeki olanlar geliyor gibi. Bir dakika, teker teker açılmaması lazım. El kesmesi demir beşli olan da pat diye açılmıştı. Bilmiyorum ya, burada iyi bir şey yok gibi. Sadece biletler ve kupa paraları önemli. Gerisi yani burada burası önemli değil gibi. Yani burada da boya veriyor. Gerisi önemli değil gibi. Burayı kasmayla hiç uğraşmaya değmez. Oyunda kolay kolay kupa parası ve bilet vermiyor. Burada harcamamız gerekiyor. Benim de zaten 1600'üm yükselmiş be. Çünkü 800'lere 600'lere kadar düşmüştüm. Burayı tamamladık. Soldan gidersek 300'müş. Tabii buraya girebilmem için 150 lazım. Şu anda yok. Sağdan gidelim o zaman bir de. Sağı oynamamıştık. Oho, bayağı var gibi. Acımasız yılan oynatıcısı. Kurt adam.
Çok hızlı can kaybediyor. Nasıl? Ya o hareket savunmada denk gelmese bitirmişti onu. Ve mükemmel alacaktık. Gölge odağı. Gölge formuna daha uzun sürer. Aldığın hasarın bir kısmı rakibe döner. Karşı atakı seçeceğim. Gölge formuna girebiliyoruz mu da gölge formunda uzun kalalım. Kurt adam. Ve tilkinin maskesini takmış. Kaskını takmış. Hadi be, onu beklemiyordum. Canımız dolmadığı için kısır döngü diyor. Aynen. Herkes tilki maskesini takmış, bir de renklerini değiştirmişler. Oyun yapımcısı hepsine kurt adam ismini vermiş. Demiş ki bari setleri değiştirek. Sen artistlendin biraz. Hadi be, vurdun. Neredeyse bizi zorlayacak da ha. Her roundun başlangıcında canın kısmen iyileşir. Hemen ona alalım. Koruma döngüsüne şu anlık gerek yok. Aslında koruma döngüsü de iş yapardı da. Bakalım ne kadar can verecek. Bayağı fullledi neredeyse. Şu an rakibi fena kıstırdık be. Canımız fulldü de. Özellikler şeyi bizim canımızı götürdü yani. Saldırı yaptıkça canımız gitti. Oo, gitmiş şeyin adı aklıma gelmedi. Onun setini almış. Yani silahını almış. Hadi be. Hadi be. Ha işte. Gider misin? Gitti, güzel. 3 round kaldı be. Canımız da bayağı azaldı. Kırılgan kafa. Rakibin kafasından fazla hasar verirsin diyor. Her roundun başlangıcında ek gölge enerjisi diyor da. Gölge enerjisine gerek yok. Kırılgan kafadan devam edelim. Kafadan vurduğumuz zaman daha fazla can götürelim. Aa, ilk vuruş. Hadi be. İşte kırılgan kafayı aktif olduğumu bilmiyorum ama çok sağlam kafadan vurduk. Yine kafadan. Hadi. İşte bu. Kurt adam. Son 2 round mu be? Çok güzel. O kadar sağlam vurduk. Yine de ha sersemledi.
Yerde patlamalar var. Oho, biz knockout olduk, knockout olduk, knockout olduk. Aa! Keşke yıldız takipçisine girseydim ya. 250 verdik bir de ya. Evet, ödüller bu şekilde. Yarıda kaldık be. Sonuncuyu açsaydık iyiydi. Onu da açamadık. Biz bir sonrakinin yıldız takipçisine gireceğiz. Buraya belli oldu. Sonuncuya girebilmek için gölge işimi kurtları doğru yoldan ayırdı ve içlerindeki canavarları da bu dünyaya saldı. Kendi ruhunda ayrılmış bir insanı daha kötü bir canavar olamaz. Ya bu kötü oldu ya burada kaybetmemiz, çünkü bir sonraki yer torunum Ragnar'ın dönüşünü görmek gözlerimi yakıyor. Kurtların kanı daima kaynar. Ancak ateş yüzünü kaynayan kanlarını gölge yeşimine kurban edenlerden çevirecek. Ragnar'ın ruhunu kurtarırsan ödüllendirileceksin. Ha, girebiliyoruz şu anda oraya. Düello şeklindeymiş. Orası düello. Ben burayı açmadan buraya geçemiyoruz sanıyordum. Ve 750 veriyor. Bayağı veriyor ha. Bayağı seviye puanı veriyor orada. Oraya girebilmemiz için 400 kupa parasına ihtiyacımız var. Neyse, yavaştan bir videomuzun sonuna gelen, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.